Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün T R T Bil Bakalım ile yeni bir bilgi yarışmasıyla karşınızdayım. Bu bilgi yarışmasını arkadaşlar birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. T R T'ye ait bir bilgi yarışması bu bilgi yarışması. Ben de bugün size bunu göstereceğim. Tabii ki daha önce o oynadım arkadaşlar bu bilgi yarışmasını. Mobil üzerinden telefon ve tabletlerinizde oynayabilirsiniz bunu. İsterseniz başlayalım gençler. Menüsü bu şekilde işte adınız, soyadınız, leveliniz, canınız ve kaç altınızın olduğunu görüyorsunuz. Benim yedi tane canım var. on tane cana kadar çıkabiliyor. Ben üç kere falan bugün oynadım arkadaşlar. Bir video çekeyim dedim. Buradan da işte profilinizi falan da buradan ünvanlar var, rozetler var. Buradan da yapabiliyorsunuz. Tek başına, karşılıklı ve etkinlikler olmak üzere üç tane mod var. İsterseniz bunları size göstereyim. Tek başınadan başlayayım arkadaşlar. Gençler kategoriler bu şekilde işte spor, coğrafya, sanat, genel kültür gibi taze çıktı işte İngilizce, çocuk, gündem, gastronomi, İslamiyet, ortaya karışık, en çok oynananlar işte İstanbul'a dair, bir dil bir insan gibi bir sürü mod var. İşte gezelim görelim, Türkçemiz, zaman yolculuğu, popüler, sanata dair, sosyal bilimler ve üç iki bir motor. Ben hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. İki tane göstereceğim size. Karışık diyelim arkadaşlar ve bütün kategorilerden olsun. on doğru, on altı yanlışımız varmış gençler. Bilme oranım yüzde otuz dokuz. on tane bilirsem kültürlü olacakmışım. yüz bilgin, dört yüzde deha olacakmışız ve oyunu başlatalım isterseniz. G ile F fonksiyonlarının bileşkesi olan fonksiyonu ifade etmek için kullanılan kısaltma hangisidir? G ile F fonksiyonlarının bileşkesi olan fonksiyonu ifade etmek için kullanılan kısaltma. Arkadaşlar Q, P, F O G, G ile F mi? Fog'muş ya arkadaşlar. Hangisi bir iç deniz değildir? Baltık, Marmara, Karadeniz. Arkadaşlar Karadeniz dış, aa, Sargasso Denizi. Ben dış taraf anladım. Trabzonspor'un doksan sekiz yılındaki transferi Kevin Campbell Türkiye'nin hangi İngiliz takımından gelmiştir? Derby County. Nottingham Forest'mış arkadaşlar. Gençler bilemediğinizde dört saniye azalıyor. Kristof Kolomb dört yüz doksan iki hangi ülkenin sahiline çıkmıştır? Arkadaşlar yüzde elli yarı yarıya çift cevap var ve soruyu değiştir var. Ben yüzde elli diyeceğim arkadaşlar. Kanada, Küba sahiliymiş. Ka Kabusname kimin eseridir arkadaşlar? Arkadaşlar dur. Keykavus. Evet, Keykavus doğru. Güzel bildik. Oscar ödüllü Slumdog Milyoner filmin Hint asıllı başrol oyuncusu. Arkadaşlar Ranbir Kapoor, Amir Khan, İrfan Khan, Dev Patel. Evet, Dev Patel doğru. Mandıralarda ne tür hayvanlar barındırılır arkadaşlar? Mandıralarda bal yapan, ağ ören, yumurtlayan, süt veren gençler genel olarak evet.
Dişiciği ve erceği aynı çiçek üzerine bulunan çiçeğe ne ad verilir? Ee, karışık çiçek, kusursuz çiçekmiş ve yanlış. Arkadaşlar üç doğru cevap verdik. Çok iyi değil. on beş altın aldık. Sorular zordu gençler. İsterseniz kategorilerimize geri dönelim ve başka bir kategoride oynayalım. Gençler ben bu sefer hadi Türkçemizden, güzel Türkçemizden başlayalım. Gençler bu arada hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Nice Cumhuriyet Bayramlara diyoruz. Türkiye yüzyılı herkesin kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün gazilerimize, bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz ve Türkçemizden, yazım yanlışlarından ilerliyoruz. Gençler ben elli iki doğru yirmi dört yanlışım var. Bilme oranım yüzde altmış dokuz arkadaşlar. Güzel Türkçemizden başlayalım isterseniz, oyunu başlatalım. Reis arkadaşlar, reis yanlış. Evet doğru, reis diye yazılıyor. Cenab-ı Hak arkadaşlar, Cenab-ı Hak yanlış. Ha, doğruymuş. Ben ayrı diye biliyorum. Safkan arkadaşlar yanlış. Safkan bitişik oluyor. Ocakçı. Ocakçı. O-, ocakçı arkadaşlar. Yanlış yanlış diyecektim ya. Doğru. Ultimatom. Ultimatom doğru. Yanlışmış arkadaşlar. Bugünlerde. Bugünlerde doğru. Evet, bugünlerde doğru arkadaşlar. Teknoloji yanlış gençler. Direkt belli. Pantolon, pantolon. Pantolon yanlış. Pantolon arkadaşlar oğla. Üst geçit yanlış. Geçit ayrı olacak. Muhabbet, muhabbet yanlış arkadaşlar. H var. Gençler güzel biliyoruz, iyi biliyoruz. Kıraathane doğru. Hane doğru. Pür dikkat yanlışmış arkadaşlar. yedide yedi bilemedik. Mütedeyyin ee, doğru. Mütedeyyin doğru arkadaşlar. İyi altın geldi. Olup da doğru. Doğru evet. Herkesten. Herkesten doğru. Ha, yanlışmış. Den ayrı ya. Birader doğru arkadaşlar. Evet. Gluten yanlış. Ha doğru, glutenmiş. Arapçası doğru. Ha yanlış. Sağ bek spor terimi. Sağ bek doğru. Doğru. Arkadaşlar fena bin, fena değiliz. Yanlışmış. Evet, fena değil arkadaşlar. on iki doğru cevap verdik. Muhteşem. Bence fena değil arkadaşlar. Bence fena değil. Yani gençler ocakçı, ocakçı.
Onda yan onda ocakçı ocakçı biraz kafamı karıştırdı ama onu yanlış işaretledim arkadaşlar. Olsun. Gençler isterseniz e, bir tane daha kategorimize girip sonra diğerlerini size göstereyim. E, ne olsun arkadaşlar, hadi bu da edebiyat değil, gastronomi değil. Hadi Yeşilçam, ekonomi, sinema, sanat, coğrafya. Hadi gündem olsun gençler. iki bin yirmi iki bin yirmi üç gündem. üç doğru beş yanlışım varmış arkadaşlar. Bilme oranı yüz otuz sekiz. Yaklaşık iki milyondan fazla vatandaş için, vatandaş için emeklilik yolunu E Y T arkadaşlar. Tabii ki. Güzel. altı Şubat depremlerinde etkilenen çocuklara gönderilmek üzere Beşiktaş ve Antalya Spor maçında sahaya ne atılmıştı? Peluş oyuncak arkadaşlar. altı Şubat depremleri bir daha olmasın dileyelim arkadaşlar. Bir daha böyle felaketler olmasın. Hangi sene İstanbul'da meydana gelen bombalı saldırılar bahane edilerek Türkiye Ligi maçları Türkiye'den Türkiye'den alınmıştır? Bunu bilmiyorum arkadaşlar ama iki bin altı diye duydum, iki bin üçmüş. Hangisi son yıllarda sıfır otomobil fiyatlarının şişmesine sebep olan konulardan biri? Stokçuluk arkadaşlar tabii ki. Covid on dokuz kısıtlamalarının kalıcı olarak gevşetilmesi sürecine ülkemizde ne isim verilir? Yeni normal. Evet. En yaygın tatlandırıcılardan biri olmasına rağmen Dünya Sağlık Örgütü tarafından kanserojen olduğu ilan edilen madde. Arkadaşlar bu fruktoz. Yok, aspartammış. iki bin on iki senesine, senesinde yeniden devlet başkanlığı koltuğuna oturan lider. Putin mi arkadaşlar? Evet. Vladimir Putin. Aşağıdaki komşulardan hangisi aralarında ciddi sorunlar vardır? Türkiye, Azerbaycan değil. Amerika, Kanada'da değil. Rusya, Belarus mu? Yok, Azerbaycan, İran'mış arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında tutuklanmasıyla büyük protestolar başla-, başladı Rus muhalif. Yevgeni Prigojin mi? Alexei Navalny'miş. Aşağıdakilerden hangisi A B D ve Türkiye arasında gerginlik konusu? Arkadaşlar F on altı modernizasyonu mu? Hepsiymiş ya. Hepsi tabii gençler. Arkadaşlar kaç soru bildik? Gençler beş doğru bildik. Yani çok yaklaştın. Gene fena değil gençler. İyi biliyoruz. Fena değiliz. Gençler benim dört hakkım kaldı size. Diğerlerini de göstereyim isterseniz. Ben bugün size gençler taze çıktı. İşte karışık bir de Türkçe e, mizden oynadım. Yani fena da bilmedik. Ee, hemen gençler bir geri gelelim. Gençler şimdi etkinlik karşılıklı arkadaşlar etkinlikleri diğer bölüm size göstereceğim. İzlenmeye bağlı olarak sadece size menüyü anlatayım. Gençler işte burada Türkiye Yüzyılı yirmi dokuz Ekim'de özel gelmiş. Sadece bu kategoriden size sorular geliyor. İşte eş anlamlı kelimeler, sebze, meyve, hafta sonu gibi, e, özellikler var. Size bunları daha sonra göstereceğim arkadaşlar.
Daha sonra ise Türkiye yüzyılını da gösterebilirim arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim özel e, diğer bölümde gelebilir. Haftaya falan işte hafta başı camiler falan. Karşılıklıyı da size göstereyim arkadaşlar. Gençler burada çoklu diyorsunuz işte rastgele teke tek oynuyorsunuz ve beş kişilik odada oyna. Ben gençler size karşılıklı teke tek olarak göstereceğim. beş kişi demeyeceğim. Ee, ne olsun gençler hadi. Özel mi diyelim? Özel demeyelim hadi. Genel diyelim gençler. Genel coğrafya, genel kültür. Genel kültür diyelim hadi. Karışık demeyelim. Oyunu başlat diyelim. yirmi saniye süremiz olsun gençler. yirmi saniye cevaplama süremiz var. Burada da rakibi buluyor. beşe beş de oynayabiliyorsunuz. beşe beşi de size gösteririm isterseniz. Taci Merden diye birisi geldi arkadaşlar. Bakalım. Hedefi vur, vuramamaya ne ad verilir? Karavan. Boşta ıska. Aa, ıskaymış gençler. Karavana sandım ya. Karavana gibi anladım. Endam. Boy post. Boy post endam. Boy post endam. Arkadaşlar. Boy post arkadaşlar. Boy post endam. Türk mitolojisine göre yiğitliğin simgesi olan geyik, yiğit, at, yiğit, kaplan gibi yiğit. Kaplan gibi yiğit arkadaşlar bence. Evet, kaplan gibi yiğit gençler, iyi biliyoruz. Elektrik, ısıtma, tarım, seracılık ve turizm gibi pek çok alanda kullanılan enerji kaynağı. Biyokütle değil, nükleer mi? Nükleer enerji olabilir arkadaşlar. Ha, jeotermalmiş. Bir ülkede kağıt para, tahvil, bono, hisse senedi gibi varlıkların ilk, ilk kez piyasaya sürülmesine ne ad verilir? Resesyon. Resesyon mu? Emisyonmuş. Emisyonmuş. Kağıt ya da madeni paraların üzerinde kafa resmine ne ad verilir? Arkadaşlar bunu bilmiyorum. Yarı yarıya diyeceğim. Bası mı deniyor? Efijiymiş arkadaşlar. Suyu yukarıya doğru türlü, biç türlü biçimlerde fışkırtan ağzının adının doğru yazımı. Fışkiye. Fışkiye arkadaşlar. Fıskiyemiş arkadaşlar. Arkadaşlar yenildik maalesef. Kaybettik. Arkadaşlar ana menü diyelim. Bu sefer de beşe beş oynayalım. beş kişiliklerde oynayalım. Gene genel kültür mü diyelim bu sefer? Arkadaşlar genel kültür ya da hadi bu sefer spor diyelim gençler. Farklı olsun. Oyunu başlatalım. beş kişi bakalım rakip aranıyor. Bu sefer beşe beş oynayacağız. beş kişi nasıl olacak bilmiyorum. Zor ama. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bizleri neler bekliyor beşe beşte. Bakalım ne olacak.
Buz hokeyi kalelerinin yüksekliği kaç santimetredir? Arkadaşlar iki yüz santim diyorum ama doğru mu bilmiyorum. yüz yirmi iki santimmiş. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Trabzonspor'un Avrupa kupalarındaki en golcü futbolcusu kimdir? Hami Mandıralı da olabilir arkadaşlar. Ben yüzde elli hakkımı kullanacağım. Hami Mandıralı. Arkadaşlar bu. Bu Hami Mandıralı. Evet, Hami Mandıralı. Güzel. Jordan liderliğinde altı şampiyonluk yaşayan Bulls'un efsanevi genel müdürü. O Mark Eversley, Jerry Krause, Pat Riley, Riley mi? Pat Riley mi? E iyi, kimse bilemedi arkadaşlar. Hangisi ritmik jimnastikte kullanılan aletlerden biri değildir? Kurdele, çember, ip, kasa. Ritmik jimnastikte çember kullanılır, ip kullanılır arkadaşlar. Arkadaşlar biri kasa diyorum ben. Kasa, evet. Doğru. dokuz yüz kaldı. Uluslararası atletizmde Türkiye'yi ilk madalya kazandıran Galip Cezmi Or, Rıza Maksut İşman arkadaşlar. Ah, Semih Türk Doğan'mış. Arkadaşlar olmadı. Golf sporunda öngörülen bir turda komite tarafından başka bir karar alınmamışsa maksimum çukur sayısı kaçtır? Arkadaşlar maksimum on beş on sekiz değil arkadaşlar, onu biliyorum, sekizdir ya bu. dört çok, dört az diye biliyorum. sekiz olabilir. on sekizmiş arkadaşlar. on sekizmiş. Kayak sporunda bayraklarla işaretlenmiş bir takım dönemeçlerle oluşan pist üzerine yapılan bir yarış türü hangisidir? Kayak sporunda snowboard yapılır arkadaşlar ya. Slalommuş. Arkadaşlar çok iyi bilemedik ya. Arkadaşlar beşinciyiz. Gene bilmiyorum. Cahide Kılıç birinci. Ana menüye çıkalım. Arkadaşlar bu şekilde T R T Bil Bakalım size gösterdim. Etkinlikler de daha sonra gelecek. E, maksat arkadaşlar eğlenmekti. Gençler bilmediğim yerlerden çok çıktı. E, kategoriler kısmında işte Türkçemizden iyi bildim arkadaşlar. Yazım yanlışlarından iyi bildim. İşte başka e, ne oynadık arkadaşlar sizinle? Gündem, gündemde gene iyi bildik arkadaşlar. beş doğrum var. Fena değil. Karışıktan da üç veya dört bildim. O da fena değildi. Taze çıktı. İşte bu şekilde. Gençler bu şekilde videomuzu izlemeyi, like atmayı unutmayın. Etkinlikler de gelecek diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.